Müslümanların artık Kur'an'a dönmek suretiyle bu İslam'ı yeniden anlamak zorunda olduğuna inanması gerekiyor. Şiiliğin üzerinde, Sünniliğin üzerinde, hatta onlar çıkmadan önce Hazreti Peygamber'in yaşamında, ahlakıyla, ibadetiyle, itikadıyla şekillenmiş, kurumsallaşmış bir İslam olduğunu kabul etmek zorundayız. İslam Şiilik değildir, İslam Sünnilik değildir. Yani bir kitaba, bir mezhebe Müslümanları mahkum etmek zorunda değiliz. Bu mahkumiyet bizi hep son, sonsuz şeye götürüyor, felakete götürüyor. Müslüman gençliğin, Türk gençliğinin enerjisi bu tasavvufi heyecana aktarılarak yok ediliyor. Bugün gelinen noktada Müslümanların enerjisi ya selefiliğe kaydırılıyor ya da tasavvufa kaydırılarak yok ediliyor. Müslümanlar bu cemaat dindarlığından kurtulup bireysel dindarlığa dönmek zorunda.